Müjde yerine kendi putlarını seçen Elimas, müjdenin putlarını yok edeceğini fark ediyor. Tanrı'nın müjdesi gerçeği ilan etmekle birlikte putların da yıkılmasına sebep olur. Burada ayrıca Elimas'ın Rabbin yollarını çarpıtıyor. Rabbin düz yolları nelerdir? Tanrı'nın düz yollarını çarpıtmak ne demektir? sekizinci ayetten de anlaşılacağı üzere Elimas valiyi iman etmekten caydırmaya çalışıyor. Tanrı'nın sözüne karşı çıkıyor. sekizinci ayette kullanılan caydırmak ve onuncu ayette kullanılan çarpıtmak kelimesi Grekçe'de aynı diastrepo'dur. Tanrı sözüne iman etme konusunda insanları caydırmak ya da kişilerin iman etmesine engel olmak aynı zamanda Rabbin düz yollarını çarpıtmaktır. Fakat Pavlus gerçeği bildiği ve gerçek tarafından özgür kılındığı için Elimas'ın tutsaklığına ve ruhsal körlüğüne meydan okuyor. Burada şöyle bir karşılaştırma uygundur. Pavlus kutsal ruhla dolu. Elimas her türlü hile ve sahtekarlıkla dolu. Pavlus Tanrı çocuğu. Elimas iblisin oğlu. Pavlus müjdeyi duyuruyor. Elimas insanların müjdeye iman etmesine engel olmak istiyor. Pavlus Rabbin düz yolunu ilan ediyor. Elimas Rabbin düz yollarını çarpıtıyor. Burada net ruhsal bir savaş var. Bu ruhsal savaş nasıl sonuçlanacak? İşte şimdi Rabbin eli sana karşı kalktı. Kör olacaksın. Bir süre gün ışığını göremeyeceksin. O anda adamın üzerine bir sis, bir karanlık çöktü. Dört dönerek elinden tutup kendisine yol gösterecek birilerini aramaya başladı. Onları gören vali, Rab'le ilgili öğretiyi hayranlıkla karşıladı ve iman etti. Rab Elimas'ı cezalandırıyor ve bu olayı valinin iman etmesi için kullanıyor. Vali her ne kadar bu olaydan sonra iman etse de, metinden de anlayacağımız üzere, vali mucizevi olaydan ötürü değil, Rabbin öğretisine, yani İsa Mesih'in çarmıhta ölümü aracılığıyla gösterdiği lütfa hayran kalmış ve bunun sonucunda iman etmiştir. Rab İsa Mesih, onun çarmıhı aracılığıyla kaybolanı arayıp kurtarmaya gelmiştir. Bu öykü, Tanrı'nın aslında günahta kaybolan, kutsal ruhtan yoksun olan kişilerin kurtuluşu için Tanrı'nın etkin bir şekilde rol oynadığını açıkça gözler önüne sermektedir. Pavlus ve arkadaşlarını ruhun aracılığıyla yönlendirir. Kurtuluş çağrısı olan müjdeyi etkin kılar. Vali gibi kaybolmuş kişiler için Pavlus gibi çocuklarını gönderir.
Bu bize onun günahta kaybolmuş kişiler için sahip olduğu yüreği apaçık göstermektedir. Aynı zamanda günümüzde yaşayan biz Mesih imanlılarının da bu yüreği, bu vizyonu ve misyonu sahiplenmemiz için büyük bir fırsattır. O bu görevde ona katılmamızı istiyor. Onun vizyonuna katıldığımız zaman, tabii ki de bu öyküde ve daha önceki videolarda gördüğümüz gibi Elimas, Herodes gibi engel olmaya çalışanlar olacaktır. Fakat bizler müjdeyi cesurca duyurmaktan, gerçeği ilan etmekten hiç çekinmeyelim. Müjde, Tanrı'nın iman eden herkes için, önce Yahudi, sonra Yahudi olmayan herkesin kurtuluşu için Tanrı'nın gücüdür. Bazı insanlar Tanrı'nın sözüne açık olacaktır. Yine bazı insanlar Tanrı'nın sözüne karşı duracaktır. Ama bazıları Tanrı'nın sözüne iman edecektir. Rabbin gücü hepimizde egemen olsun. Söz odaklı dua. Rabbin sözünün duyurulmasına engel olan kişiler karşısında cesurca müjdeyi ilan etmemiz, yüreği Tanrı sözüne açık olan kişilerle tanışmamız ve Rabbin bizi yönlendirmesi için dua edelim.